Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı karizmatik oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin yepyeni fotoğraflarından, karelerinden, aşk dolu paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.